Şey, roller çok değişmiş ve hani haklı taraf haksız olduğu böyle bir durum var.
Girmiş ki. Roller ne zaman değişir? Bak işte roller ne zaman değişir biliyor musun? Devreye vizyonsuzluk ve yeteneksizlik girdiği zaman değişir. iki bin bir yılından bu yana bak İsviçre'yi aldım. Bir de merak ettim diğer ülkeyi. Güney Amerika falan dedik ya.
Hı hı.
Camcının köpeği dedim.
Arjantin'de kabul edenlerden.
Arjantin. Arjantin'le daha iki bin on yılında serbest ticaret anlaşması imzalamışız. Çerçeve anlaşması imzalamışız. Güney Ortak Pazarı diye, Mercosur diye bir şey neyse. Siyasi diyalog ve işbirliği anlaşması imzalamışız. iki bin on yılında da iki yüz küsür milyon dolarlarda olan ticaret hacmimiz dört yüz elli dokuz milyon dolara çıkmış. Bu da soykırımı tanıyan bir ülke.
Allah kabul etsin <laughs> yine mi? <laughs> Durum tabii diğer on, on iki ülke için de aynı şey muhtemelen geçerlidir.
Şimdi bütün,
Diğer on iki Avrupa ülkesi için de.
bak ben bu ülkelerle ticari ilişkilerimiz neden gelişiyor sor, sorgulamıyorum. Gelişmesini de şey yapmıyorum. Ama diyorum ki dünyanın önüne ve bu, bu tarihi yalana imza atacak Fransa'nın önüne asla yapmayacağınız, yapamayacağınız, geçmişteki örneklerle gördüğümüz gibi en küçük bir adım atamayacağınız bir argümanla gidiyorsunuz.
Bu donelerle gelmeyin yani.
Oysa bambaşka argümanlarınız var. İşte rahmetli Gündüz Aktan önermiş. Ee, C N N Türk'te papyonlu emekli diplomat kimdi?
Yalım Eralp.
Yalım Eralp. Yalım Eralp sürekli Gündüz Bey'in e, ismiyle bunu tekrar ediyor. Şükrü Elekdağ da bu konuda fikir birliği etmiş.
Hı hı.
Gidelim bir dava açalım bir yerde diyor.
Aslında ne kadar elimizde müthiş bir done varken biz bunu kullanmıyoruz, yazık.
Hadi buyurun gidelim açalım. Açalım, niye yapmıyoruz? Yapamazsın.
Niye yapamayız?
Yapamazsın. Brüksel'de, Brüksel'de değil mi orası? Avrupa, o Avrupa Birliği'ydi. Neyse bu mutabakat da orada mıydı?
Evet, orada değil mi?
Neyse o papazların e, kabartmalarının önünde sana zorla o imzayı, protokol için imzayı attıran iradeye teslimsin de onun için yapamazsın.
Hı hı.
O iradeye her yanınla teslimsin.
O zaman kı- kıpraşamıyor işte o zaman insan.
Senin gibi muhafazakar olduğunu ve İslami hassasiyetleri olduğunu iddia eden bir siyasi harekete papazın kabartmasının önünde o imzayı attırıyor ise bir irade, sen o iradeye ben şunu yaparım bunu ederim falan diye kafa tutamazsın. Ben de beklemiyorum zaten.
Zaten o, o irade de ona inanmaz zaten.
E beklemiyorum bak iki bin ne diyorum sana iki bin dörtte buymuş.
Bir de öyle bir durum var. iki bin sekizde.
iki bin sekizde bu. iki bin onda bu. Ne yaptık? Şimdi camcının köpeği yarım kaldı. O geçen anlatmadım. Çok şey var.
Hı.
Arjantin, Şili. Bunlar da Ermeni iddialarını kabul edenler. Soykırım vardır diyenler.
Onlara ne diyeceksin diyeceğiz ama neyse yani.
Kurdun birinin bir gün karnı acıkmış ormanda.
Ay, enteresan.
Bu konuda tam bu fıkraya uygun bir noktadayız biz.
Ha.
Kurdun birinin canı acıkmış, akşam üzeri uyanmış uykudan. Ya şimdi kim koşacak, avlanacak demiş. Şurada yakında bir köy var, gideyim onun demiş kasabından hallederim işini. Akşam üzeri gelmiş, kasabın bir tane köpeği var. Kurdu görünce havlamış. E kurt bu yani. İki pençe atınca köpek sinmiş bir yere. Girmiş etlerin yarısını yemiş. Çıkmış, sabah kasap bir geliyor, etlerin yarısı yok. Köpeğe bir ton sopa atıyor. Sen burayı nasıl koruyorsun diye. Bir de bir yere bağlıyor kısacık. Üç günde cezalısın, aç bırakıyorum seni diyor. Hayvan siniyor oraya tabii. Kurt ertesi gün yine kim kalk kalkıyor? Ya kim avlanacak? Gideyim bakkaldan hallederim, köyün bakkalından. Geliyor, onun köpeği dikiliyor bu defa. Ona iki tane efendim. Kimse duramıyor kurdun karşısında. Bakkalın yarısını götürüyor, karnını doyuruyor. Bakkalın köpeği aynı muameleye tabi. Ertesi gün bir başka evden hallediyor. O evin köpeği bağlı, sopa yiyor, üç gün cezalı. Bir gün köpeklerden biri diyor ki ya arkadaş biz bununla tek başımıza başa çıkamıyoruz. Toplanalım yoksa hepimiz açlıktan öleceğiz. Habire ceza yiyoruz. Tamam diyorlar, yirmi beş otuz köpek köyün girişine pusu kuruyor. Kurt yine bir yerden hallederim diye köye geliyor. Daha girer girmez yirmi beş otuz köpek birden saldırınca diyor ki ya başa çıkamayız biz buradan. Başlıyor ormana doğru kaçmaya. İşte tepeyi aşıyorlar, düzlüğe iniyorlar bilmem ne. Üç köpek yoruluyor dönüyor, beş köpek yoruluyor dönüyor, altısı yoruluyor dönüyor. Bir köpek var ısrarla takip ediyor ama. Tepeler, dereler, bilmem göller, her tarafı artık kurdun koşacak dermanı yok. Dil bir karış dışarıda. Yoruluyor, arkasına dönüyor, bir bakıyor bir tane köpek var. Öyle olunca duruyor. O köpek de duruyor, o da arkasına bakıyor. Lan kimse yok.
Yok.
Diyor ki sen kimin köpeğisin? Diyor ki camcının. E arkadaş sizin neyinizi yedik ki bir tek sen koşturuyorsun peşimizden diyor.
<laughs> Doğru.
Şimdi biz bu durumdayız.
Aa, durum aynı. Gerçekten öyle. Durum aynı.
Ortalık camcının köpeğinden geçilmiyor yani. Onu vazife etmiş. Ya camcının neyini yer yani o kurt? Gidip camları yiyecek hali yok ama bir tek o koşturuyor. Vazife çıkar.